Merhaba sevgili Antalya üçte izleyicileri. Bugün siz sevgili izleyicilerimiz için Antalyalılara Türk televizyonlarının toplum üzerinde etkisi olup olmadığını soracağız. Türk televizyonlarının toplumu nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz?
Vallahi televizyon çok seyretmiyorum. Hiç sevmiyorum. Sevdiğim bir şey de olmadığı için izlemiyorum. Doğru dürüst.
Peki e, televizyondaki yayınların nasıl olması gerekir sizce?
Vallahi şu anda bence en güzel tarafı çocuklardan, eee, dersten yana olması gerekiyor bence.
Eğ eğitici şeylerin olması lazım yani.
Yani eğitimden yana olması gerekiyor. Eğitici şeylerin olması gerekiyor. Ama yani doyurucu bir... Ben Fox T V'den başka hiçbir T V'yi izlemiyorum. Başka da birini açmıyor yani.
Peki genel olarak sizce dizilerde Türk toplumu doğru yansıtılıyor mu?
Hayır.
Yani vallahi ne bileyim artık çok çarpıtıldı her şey. Hiç ne seyredeceğimizi de bilmiyoruz ama yok yani bizim izleyebileceğimiz böyle doğru dürüst bir dizi yok yani. Beğenmiyorum programların hiçbirini.
Ya, yansıtılmıyor yani, eee, şeylerde yok o öyle bir şey.
Yani. Yani nereye açsak, hangi televizyon açsak ya dinden ya bilmem neyden hep onlardan bahsediyorlar. Yani insana etkileyecek veya duygularımıza hitap edebilecek yani bir şey göremiyorum ben. Yani eğitici olması lazım. Daha çok doktorlarla veya kültür, ondan sonra ne bileyim ben daha çok başka şeylerle ilgilenmek isterim ben, dinlemek isterim.
Peki sizce e, bu yayınlar kadın erkek ilişkilerini ve aile ilişkilerini etkiliyor mu?
Valla bence çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Ya insanın kendi beyni var yani. Neden etkilensin ki ondan? Ben şahsen etkilenmem. Yani
Yani mutlaka etkilenenler var.
etkilenenler çok tabii ki yani.
Çok tabii.
Ama yani biz öyle <laughs> etkile.
Yani ama, eee, yani o
Nasıl yayınlar görmek istersiniz?
Yani ben daha çok böyle eğitici yayınlar görmek isterim. İnsanlara daha doğru yolu gösterenler. Ne bileyim her şeyin daha düzgün olması. Yani şimdi her şeyi ne izleyeceğimizi de şaşırdık artık. Yani nereye açsak dinden bahsediyorlar. Bilmiyorum. Herkes zaten dinini biliyor. Biz zaten elhamdülillah Müslümanız. Kimsenin bize bir şey demesine gerek yok ki. Herkes biliyor yolunu izini. E yani bunlar çok baskı yani bence. Çok fazla.
Her yönle hem siyasi yönüyle bir baskı yani daha doğrusu. Tek taraflı bizim seyrettiğimiz iki üç kanal var. Onun haricindekiler hepsi tek yönlü şey yapıyorlar. E onun için de bu memlekette yani ne istikrar kaldı, ne kanun kaldı, ne nizam kaldı. Gerçek bu.
Peki e, mesela yayınlanan diziler ve programların toplumun hareketleri üzerine bir etkisi olduğu söylenebilir mi sizce?
Herhalde tabii ki yani. Olmaması mümkün değil. Bakıyorsun hepsi taraflı yayınlar.
Taraflı kişilere hitap ediyor. Yani gerçekten şu bir e, insan istiyor ki tarafsız ve yansız bir haber alayım diye şey yapıyorsun ama maalesef Türkiye'de bu yok.
Peki haber kanalları dışında yayınlanan dizilerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya diziler pek önemli değil benim nazarımda da. Yani önemli olan halka hizmet, halkın yani duygularına, halkın e, ne diyeyim ihtiyaçları olana cevap verilmesini insan istiyor ama maalesef bunu göremiyorum ben şahsen.
Nasıl yayınlar izlemek istersiniz? Yani ne neye yönelik olmalı sizce?
Ya eğitici programların olması gerekir daha doğrusu. Bana dizilerden ziyade eğitici olması lazım. Halkın yüzde sekseni cahil yani. Bana benim gibi cahil onlar da yani. Şimdi onun için de bir şey de diyemiyorsun yani. Toplumun tercihi tabii bunlar da. Ama o tür şeylerden hoşlanıyorlar. Ona göre de şey yapıyorlar daha doğrusu. Yani ben bilmiyorum yani bana göre yanlış geliyor. Belki sizler için belki farklıdır ama benim için <laughs> benim için biraz farklı geliyor.
Peki.
Ya tabii ki de yani insanlar etkilenir. Yani her şeyden etkileniyor zaten. Ha tabii hani bu yayınlar daha iyi yönde olması herkes için daha iyi.
Peki şu anda yayınlanan bu dizilerin Türk kültürünü ve e, ilişkileri doğru yansıttığını düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Kesinlikle yanlış.
Nasıl?
Ya tabii ki de kötü örnek çok şey var. Ya tabii hayır, hepsi değil. Hepsi için kimisi hani örnek olarak gösteriliyor ama çoğunluğu yanlış tabii. Şiddet olayları sonuçta hani çocuklar da izliyor bunları. O şekilde.
Ne gibi yayınlar olmasını istersiniz peki?
Tecavüz sahneleri çok, şiddet sahneleri de çok. Hani ne kadar da olsa çocuklar ister istemez etkilenir ki izliyorlar da. Yani günümüzde zaten çocuklar bile teknoloji bağımlısı yani.
Peki sizce nasıl yayınlar olmalı televizyonlarda?
Ya daha iyi, daha böyle hani farkındalık yaratan şeyler olsa daha iyi olur. Mesela Kırmızı Oda. Hani gerçek hayatla ilgili şeyler olursa daha iyi.
Tabii neden olmasın ki ne? Etkiliyor yani. İnsanlar e, olumlu veya olumsuz yönde etkileniyor.
Sizce olumlu mu olumsuz mu etkileniyorlar?
Televizyonda yayınlananlar ama. Yani kişiye göre değişiyor. Kişi bazen olumlu olarak görüyor. Kanaldan kanala. Ondan sonra iletişimden iletişime değişiyor.
Peki yayınların içeriğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce e, Türk, Türk kültürünü ve e, insan ilişkilerini doğru yansıtıyor mu?
Maalesef olumsuz yönde yaşıyor. Ka- e, kanallarda yayınlananlar e, bazen kişileri olumsuz yönde etkiliyor. Türk toplumu etkiliyor yani.
Peki nasıl yayınlar olsun istersiniz siz?
Yani e, o göreceli bir şey konu yani onun bir e, şeyini söyleyemem yani nasıl yayınlarsa. Onu daha çok e, yukarıdaki yöneticilerin daha iyi bilmesi lazım bu konuda.
Bence daha çok e, eğitici yayınların daha çoğalması, çoğalmasını isterim. Ee, en azından gençliğin belli bir seviyesini yükseltmek için.
Toplumu tabii ki etkiliyor. Zaten çok bastırılmış bazı e, yanlış e, yola sevk, daha doğrusu içerisinde bulunan e, o içgüdüleri daha çok tetikliyor. E, bir yönden aslında çok iyi, bir yönden kötü. E, bazıları bundan ders çıkartıyor ama bazıları da örnek alıyor. Özellikle yetişme çağında olan ergenlik çağındaki gençler bakarsak eğer topluma çoğunlukta e, hep bu düzeni bozuk e, ailelerin, işte e, altyapısı bozuk bir düzenin e, çocukları en çok bundan etkileniyor zaten. E, aslında bir yönden tasvip etmiyorum. İşlenen konular açısından tasvip etmiyorum.
Peki sizce kadın erkek ilişkileri ve aile üzerinde etkisi var diyebilir miyiz?
Var tabii ki. Neden? Eee, şüpheler artıyor. Eee, eşler birbirinden daha çok şüpheyle birbirlerine daha çok bakıyorlar. Eee, olmayan bir şeyin halüsinasyonunu görmeye başlıyorlar. Acaba benim eşim de bunu yapar mı korkusuyla yaşıyorlar ve eee, ve birçok bastırılmış ve gizli tutulmuş şeyler de bu sebepten ortaya çıkıyor.
Peki siz nasıl yayınlar olmasını istersiniz televizyonlarda?
Ben daha çok eğitici, eee, ailelerin ekonomik eee, açıdan veremediği bazı eee, eğitimsel açıdan daha doğrusu. Şimdi mesela ben diyelim ki çocuğuma özel bir ders verdiremiyorum veya bir işte e, bir diksiyon dersi verdiremiyorum. İmkanlarım buna kısıtlı. Bu gibi eğitici programlar olursa belki buna imkanı olmayan aileler daha çok yararlanır diye düşünüyorum.
Etkilediğini düşünüyorum ben. Yani özentilik oluyor. Mesela çok özentilik oluyor.
Peki bu iyi mi kötü mü?
Bence kötü bir şey. Kötü bir şey.
Nasıl yayınlar görmek istersiniz televizyonda?
Ee, yani daha doğrusu iyi yönde, nasıl söyleyeyim, insanları e, iyi şekilde yönlendirebilecek yayınlar görmek isteriz.
Bu aslında çok kolay bir soru değil. Ee, aslında Türk toplumunun kendisini yansıtıyor. Yani hangi te- kanal e, programları kastettiğinize bağlı. Eğer ki bu ş- e, talk show'lardan söz ediyorsanız tamamıyla Türk toplumunun e, yansıtan programlar. Onun için de sanıyorum zaten o programlar çok izleniyor. Her ne kadar toplumun bir bir kısmı bu programların insanları kötü etkilediğini söylese de aslında tam da toplumun kendisini yansıtan programlar. Ben açıkçası öyle düşünüyorum.
Peki e, farklı yayınlar yay- olmasını ister misiniz televizyonlarda?
Yani ben kendim açıkçası çok bir e, televizyon izlemiyorum. E, haber programlarının dışında öyle e, dizileri falan çok fazla izlemiyorum. Çünkü dizilere başladığınız zaman sürekli onları takip etmek zorunda kalıyorsunuz. E, o sebeple zaten istemiyorum. E, ben genelde sadece haberleri dinliyorum.
Ya bıktırıyorlar her şeyi ya. Şimdi e, Ermenistan Azerbaycan'a vurmuş, doksan dokuz bin dakikadır onu gösteriyor. Ya yeter kardeşim ya. Vurduysa vurdu, ne yapalım? O da ona vursun.
Peki dizilerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Dizilerle ilgili <laughs> o zaman ne düşünüyorum? Eğitici değil tabii ki.
Yani toplumu kötü mü etkiliyor?
Fantezi de değil. Çok basit.
Nasıl yayınlar görmek istersiniz?
Birbirine çok yakın diziler. Ya zor diziler olması gerekiyor. Yani dramatik, dramatik yani ama böyle konu dramatik yani. Mesela bugün al bir tane e, kitap, Leonardo da Vinci'nin Şifresi. Dünya ünlü. Heykeltıraş. Mesela onun kitaplarını oku. Bir de başka bir kitap oku. Sanki şey gibi, elma çürüğü gibi. Yani bu Hazreti İsa ile Hazreti Meryem'in kutsal kase içtiği meyve suyunu iki bin sene tarikat ve tapınak şövalyeleri bunu saklıyor. Ya da öbür tarikat onu bulma.
Yani
Ya böyle dizilerde bir şey yok yani. Hiç. Böyle bir kadın artist gibi çıkıyor, o, o oraya gidiyor, onu alıyorlar, kapatıyorlar bir yere. Yani bu, bu. Yani yok yok.
peki.
Yani Kurtlar Vadisi ilk dönemlerde iyiydi. Ona yakın e, bu Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz. O da bozdu.
Yani genel olarak toplumu...
Televizyonu açmıyoruz yani. Yok yok açmıyoruz. Çukur'u da Mukur'u da hiçbirini seyretmiyorum.
Peki, çok teşekkür.
Ama eve de bir de gidiyorum. Onlarla uğraşmayayım diye.
Peki.
Oturuyorum bir yerde. Çayımı kahvemi içiyorum. Gerçekten bak çok berbat oldu ya.
Vallahi ben şimdi şöyle düşünüyorum. Yani etkiliyor. Çünkü hani oradaki yapılan e, diziler yani olsun, diğer programlar olsun. Yani ger ben etkiliyor yani ben öyle söyleyeyim yani. Ben beğeniyorum yani.
Peki beğeniyorsunuz. Peki e, kadın erkek ilişkilerini ve aile ilişkilerini doğru yansıttığını düşünüyor musunuz bu dizilerin çoğunlukla?
Vallahi bence çok kötü bir şey yok ya. Aslında yani öyle ka- çok normal görüyorum yani.
Yani
Özellikle komedi dizilerini ben çok beğeniyorum. Ama diğerlerini değil.
ya,
O hani o savaşlı falan olanları, silahlı olanları onları beğenmiyorum.
o tarz dizilerin toplum üzerinde olumsuz bir etkisi mi?
Etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani olumsuz etki yaptığını düşünüyorum. Çünkü herkes Polat Alemdar oluyor. Beline silah takıyor. Yani. Şimdi sıra sende işte buna sor vallahi buna.
Peki ne ne, ne tarz diziler ya da ne tarz e, programlar izlemek istersiniz?
Ya ben daha çok geliştirici, belgesel, yani insanları bilgilendirilecek bu konuda yapılan dizi yani veya belgeseller veya diziler bence daha olumlu. Komedi bence daha olumlu. Zaten pandemi döneminde biliyorsunuz hepimiz moralimiz bozuk. O yüzden yani diyeceklerim bu kadar.
Topluma göre yayınlanmıyor. Türk toplumu bu değil. Yeşilçam'dan belli her şey Türk toplumuna aykırı.
Peki neden böyle sizce?
Vallahi onlar işte tamamen bana göre mesela dinden çıktıkları için, mürted oldukları için, yani insanların Yeşilçam'dan öğrendiği çok şeyler var. Mesela Nuri Alço'nun gazoza hap atması.
Bu olumsuz bir şey olarak diyorsunuz galiba.
Hangi biri olumlu ki? Hangi biri olumlu?
Peki ne tarz e, içerikler izlemek istersiniz televizyonda?
Medyanın her şeyi hepsi yalandır. Filmleriyle beraber hepsi yalandır.
Peki siz izliyor musunuz?
İster istemez izliyorum. Mutlaka. Ama hiç etkilenmiyorum. Umurumda değil. Reklamları bile sevmiyorum. Çünkü ben doğruyu ve yalanı hemen anlarım.